Alplar, Akça Çoban cenk için mühimmat hazırlar idi. Ona kıydılar. Şeyh Edebalı yolumuzu aydınlatır idi. Ona saldırdılar. Nice alpımıza kıydılar. Umur Bey bize desteğe gelir idi. Onu da şehit ettiler. Şimdi ise Eyvaz Bey. Ona da Umur Bey gibi saldıracaklar. Ama biz yola çıkıp İvaz Bey'i alacağız. Boran.
Beyim.
Baysungur.
Beyim.
En süratli atları hazırlayasınız. Sadaklarınızı okla doldurasınız.
Emrin olur beyim.
Buyurundur beyim.
Barkın, sen de bizimle gelesin. İvaz Bey seni gördüğüne sevinecektir.
Emmimi koruyamadım. Kayınbabamı korumak isterim. Osman Bey, Gündüz Bey'in ölümü bizi de sarstı. Şunu bilmeni isterim. Bir ağabey kaybettin ama bir kardeş kazandın.
Durasın Koses. Durasın.
Ne yapıyorsun Turgut? Önce kız kardeşim benden kopardınız. Koruyamadınız, şimdi de katili korumaya mı geldin?
Kimseyi korumak için gelmedim Koses. Konur'la yalnız geldim. Seninle konuşmak için.
Anlat.
Evvel pusadını kınına koyasın Koses.
Anlat Turgut.
Osman Bey bir tuzak olduğunu der. İmdilik ona inanırım. İmdilik.
Söylesene Turgut. Osman sana ne anlattı da Gündüz'ün masum olduğuna ikna oldun?
Koses. Ne vezir ne Geyhatu. Cümle hain oyunu gözümle gördüm. Bu tuzağı tertip eden her kimse niyeti Osman Bey'i yalnız bırakmaktır.
Osman'ı yalnız bırakmak için mi benim Marim'i öldürdüler yani?
Düşün Koses. Gündüz ve ben Osman'ın dostlarıyız. Pusadını birlikte kuşandığı yoldaşları. Ordusunun komutanıyız.
Sen de onun en kıymetli müttefiki. Görmez misin? Hepimizi tek hamlede paramparça ettiler.
Osman madem bunları biliyordu, yola çıktığında Gündüz'e saldıracağımı da bilmeliydi o halde.
Onu da bilirdi. Gündüz'ü bile bile sürgün etti. Çünkü şimdi Gündüz'ün ölmesi gerek.
Ölürüz Turgut. Ölürüz. Kayının lehine ne gerekirse onu ederiz.
Peki kim saldırıyor bize Turgut? Kim?
Bize kim saldırdıysa bunu karanlıkta yapar. Onu ışığa çekmek için de tek şansımız vardır. Sen ve ben Osman'a düşman olacağız. Gündüz'ün de ölmüş olması gerek. Şimdilik öyle bilsinler.
Pekala. Söyle bana Turgut. Neden güveneyim? Gündüz'ün canını neden bağışlayayım?
Bağışlama. Osman Bey Gündüz ve Ayşe Hatun'un kalende durmasını ister. Ben de isterim ki eğer deliller Gündüz'ü gösterirse tez vakitte boynunu vurasın.
İkisinin de. Pekala. Şimdilik hayattasın. Şimdilik. Kiros, Samuel. Alın bunları.
Şimdi obadaki oyunu büyütmek gerek. Vazifelerin en şanlısı da seninkidir.
Bu keşmekeşten fetihle, mülkle çıkacağız. Selametle Turgut Bey.
Eyvallah. Gazan mübarek olsun.
Barkın Bey'den. Beyim, Kayı Obası'ndan. Barkın Bey göndermiş.
Abim, Umur Bey, Kayı Obası'na giderken şehit edilmiş. Madem abim bu yolda şehit oldu, demek ki doğru yoldayız Serhat. Hak yolundayız. Obada da işler karışmış. Durum vaziyet pek hoş değil diyor Barkın. İçler rehavet hamuruyla yoğrulmuş. Uçların haline bak Serhat. Daha adımımızı atar atmaz cenk havası kokladık. Abim şehadete kavuştu. Bize de nasip olur inşallah.
Amin beyim.
Kafile Kızılhan yolundan devam edecek. Biz Barkın'ı görmeye Badembükü'ne varacağız. İşitelim bakalım durum vaziyet neymiş.
Beyim, ulağı tanır mısın? Tuzak olmasın.
Tuzaksa küffarı biçer de varırız kayıya. Yolda cengimizi ettik de vardık deriz. Haydi. De haydi!